Ee, ismim Gökçe Bilyay. Ee, sizin sorunuza cevap vermeden önce bir hikayemi anlatmak istiyorum. Ee, iki bin on iki yılında bir zeytinci oldum. Ç K S'li bir çiftçi oldum. üç dört sene sahada çalıştım. Ve şunu gördüm ki e, sahanın bir nok- birçok noktasından veri alma, veriyi anlama, verileri birleştirme ve korele etme konusunda sıkıntılar çekiyorum. Tarım teknolojileri pahalı. Bütün bunları bir araya getirebilmek için iki bin on dokuzun başında toprak şirketimizi kurduk.
Toprak tarım. Yerli milli bu. Toprak tarım. Tarımda yenilik bu. Toprak tarım. Çiftçinin dostu bu. Toprak tarım.
İnancımız şu, tarımın matematikle çok ilintili olduğunu düşünüyoruz. Formüllerle açıklanabileceğini düşünüyoruz. Ölçemediğimiz hiçbir şeyi yönetemeyeceğimizi biliyoruz. O yüzden geçen hafta mesela ilk defa yapay zekamız çok alakasız üç beş tane veriyi bir araya getirip bize bir sonuç verdi. Ee, ekip hakikaten e, zevkten e, masaların üzerinde dans eder hale geldi. Yani şeyi görüyorsunuz, e, geliyor. Hayalimiz gerçekleşiyor.